Erdoğan, Eş, Eşşara, e, Paşinyan, Aliyev. Bunlar tehdit altındaki liderlerdir.
Evet, doğru söylüyorsun.
Açık söylüyorum. Bunlar tehdit altındaki liderlerdir. Reisi gitti, Aliyev'le görüştü, oturdu, bu işleri çözüyoruz dedi. Helikopteri düştü adam. Tamam ya, bunu görelim abi. Ve bu bülbüller bunu konuşuyorsa ben öyle bir şeyin parçasıdır falan demiyorum. Ha, öyle bir şey çıkmasın. Ama kulakları bunların büyüktür. Yani bizim duymadığımız şeyleri duyarlar, dedikoduları duyarlar. Bilinçte bir sekme olur, bir şey olur. Bunlar konuşuluyorsa, konuşturuluyorsa ya da o koruma tedbirleri falan iki kat artması gerekir.
Niye, niye bilinçte sekme olsun? Bak bir şey söyleyeyim. Ee, her şeye rağmen, yani nedir ne değildir, her şeye rağmen Fatih Altaylı kullandığı bu cümlelerin suç olduğunu bilmeyecek kadar geri zekalı değil. Ee, Fatih Altaylı bu cümleleri kullandıktan sonra kendisi hakkında soruşturma açılacağını, gözaltına alınacağını, tutuklanacağını, tutuklu yargılanacağını bilmeyecek kadar da ahmak değil. Dolayısıyla bu bir vazife yapıyor.
Bir, bu işte bir iş var abi, öyle diyelim.
E, kamikaze FETÖ'cüleri hatırlıyor musun? Bak, çıkıyorlar bile, bilerek suçlu. İki, bu olay bir gazeteci Amerika'da yahut İsrail'de yahut Almanya'da, Hollanda'da ülkenin cumhurbaşkanını aleni bu şekilde tehdit etmiş olsa o ülkenin yargısının, polisinin, istihbaratının yapacağı şey sadece o adamı almaz. Eşini, çoluğunu, çocuğunu, ailesini, kimi değdi, son irtibatlarını, en son kimlerle telefonla konuştuğunu, kimlerle oturup kahve içtiğini, yemek yediğini hepsini tespit eder ve hepsini alır.
Ya ben şeyi bilmem. Yani o sistem o, o kadarını bilemem ama şunu söyleyebilirim.
Ya bunu şu yüzden söylüyorum.
Ağır şüphe oluşur abi.
Bak bu bir. E, Mossad'ı gördük işte İran'da.
İşte yani dikkatli ol.
Daha dün orada dibimizde.
Tamam. Aynen öyle. Yani bak, bir lider, bir siyasetçi, yani illa ülkenin lideri olması gerekmiyor. Muhalefet lideri de olabilir bak. Mossad gibi bir örgütün hedefindeyse, Mossad'ın yöneticisi açık açık sen bizim hedefimizdesin diyorsa birisine, o kişiyle ilgili ölüm anıştıran, öldürme, suikast ima eden her cümle altın değerinde istihbarattır, öyle diyeyim ben. Ha, istihbaratçılar arkasını nasıl, ben nasıl kurarlar bilmem. Yani telefona mı bakar, <laughs> irtibata mı bakar onu bilmiyorum.
Bir de suikasti millete yıkacak.
Hat ya artık o da ha o da olacak.
Bak, suikasti millete yıkacak bir de.
Yani sevilmiyordu da bu oldu, bu oldu falan denecek. Bilmiyorum yani, onun için bu böyle öyle basit bir hani dil sürçmesi de değil, basit böyle bir tarih anlatımı falan.
Bak ben ben açık ben savcı olsam böylesi bir, bir büyük suç, böylesi büyük bir tehdit, böylesi bir hakaret, böylesi bir yani durum karşısında eşi hanımefendiden tut da e, kime temas etmişse ça- çağırırım, sorarım. Son zamanlarda bir değişiklik var mı derim. Takıldığı ettiği kimse var mı derim.
Ya işte şimdi tabii tabii.
Araştırırım. Bak samimi söylüyorum, bu başka bir şey yani.
Ya bir de şöyle bir durum var. Yani etkili bir insandan bahsediyoruz biz burada. Yani böyle hani bir tane bize de yazıyorlar şimdi. Bir sürü elli tane adam var. Sabah akşam bize tehdit yazıyorlar. Bilmem yani. Hani biz biz o kadar önemli biri değiliz. Yani Erdoğan kadar önemli değiliz. Bize tehdit edenler de o kadar <laughs> önemli, etkili değil belki. E ama şimdi burada yani bir tane hedefteki bir lider. Tıpkı yani Hamaney gibi ve diğerleri gibi hedefteki bir lider. Bir de çok et, çok etkili.
Ya Trump dahil ya. Trump da hedefteki lider.
E, Trump'a suikast yapıldı abi zaten.
Yapıldı. Yani camla çıkıyor yani.
İki defa denendi yani.
Camla çıkıyor. Niye?
Yani şimdi birisi...
Nerede üstelik bir kışlada.
Kışlada.
Hocam kusura bakmayın.
Buyurun hocam. Buyurun.
Bir kışlada Erdoğan'ı da vuracaklardı.
Şeyde tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.